Merhaba arkadaşlar, bütün oyun istasyonu izleyicilerine merhabalar. Ben Miraç. Bugün Farming Simulator 2015'e artık başlıyoruz. Dedim gelecek dedim. En sonunda da getirdim. Farming Simulator hayırlı olsun. Oh, şeyi takmamışız. Amerikan haritasından başlamadım. Çünkü oyunu pek fazla bilmiyorum. Oyunu pek fazla bilmediğim için de lan çalış. İçeride ha pardon. Oyunu çok fazla bilmediğim için de Amerikan haritasından başlamadım çünkü uğraşamazdım. Gerçekten uğraşamazdım. O biraz sıkıntı. O yüzden diğer haritadan başladım. Buradan oynamaya devam edeceğim. Burada oynamaya başlayacağım daha doğrusu. Devam edeceğim diye sanki başlamış gibi konuşuyorum. İlk bölüm biraz kısa olacak. 10 dakika falan yapmayı düşünüyorum. Bir diğer bölümleri de daha uzun tutacağım. 15 dakika falan işte. 5 dakika fazla falan olacak. Pek oyunun iyisi değilim. Öyle söyleyeyim, 2015'i dahi ben ilk hadi hatta Farming ilk tanışmam diyeyim. Şimdi Farming 2013 oynamadım. Artık diğer 14'ü de oynamadım. Diğer hiçbirini oynamadım. O yüzden Farming'le ilk tanışım bu. 15'te başladım işte. Hayırlısı bakalım ya. Devamı gelir herhalde. Hoşuma gitti ya oyun. Gerçekten hoşuma gitti. Amerikan tarlasından başlamadım. Aşırı büyük ya. Böyle bir büyüklük yok. Ben orayla uğraşamam zaten. Bu paramız neymiş? 11.986. Az. Neyse, kredi çekme olayı vardı değil mi? Bir kredi çekeriz. Çünkü bu küçücük şeyle olmaz. Neydi bunun adı? Biçer döverin ucu, kesicisi. Bununla ben kafayı yerim. Sıkıntı yani. Baksana ya, küçük alan kaplıyor. Bunun büyüklerinden alırız. Tüm bu tarlayı şey yaparız ya. Şey olayını mesela, o hayvan olayını, silaj olayını, bunları hiç bilmiyorum. Silaj içine hiç girmeyebilirim. Çünkü bilmiyorum. <laughs> O yüzden sıkıntı arkadaşlar. Bu arada bizim yapmış olduğumuz Twitch'teki yayınlarımıza gelen arkadaşlardan da çok teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı onlara çok teşekkür ediyorum. Şu anda da bu videoyu zaten yayın yaptık. Yayından sonra çekiyoruz. Gerçekten gelenlere çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldular bize. O yüzden onların hepsine teşekkür ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burayı herhalde kestikten şey yaptıktan sonra dolar ya o. Depomuz dolar. Şeye getiririz traktörleri. Ulan belim ağrıyor ya.
Spora gittim. Spordan geldim. Yok, daha doğrusu Ülker'e gittim. Bu staj meselesi. Ben niye konuşamıyorum şu videolarda ya? Staj meselesi için Ülker'e gitmek zorunda kaldım. Sağ olsun araba yoktu. Ülker'den yürüdüm. Bayağı bir yürüdüm. Organize sanayi yani hatırla, yani az çok düşünüyorsunuz dur nasıl olduğunu. Bayağı sıkıntı oldu. Neyse oradan döndüm, artı spora gittim. Bayağı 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 yorucu. Bayağı yorucuydu ama olsun. Ondan sonra geldim. Az çok yorgunluğumu Twitch'teki yayınımızla gelenler sağ olsun muhabbetleriyle şeyleriyle destek oldular bize. Güzel be. Vallahi güzeldi. Ha, oh, zamanla büyüyeceğiz ya. Bakalım. Her şey zamanla. Uf, yamuk aldık lan. Oo, orayı almamışız. Şu buğday da bir bitsin ya. İşçiye mi bıraktım? Dur be, şunu ben bir işçiye bırakayım. Şeye getireyim. Traktör getireyim. Traktör zaten buradaymış ya lan. Neyse tamam, kalsın burada. Abi bunları... Burası bizim diğer şey miydi bakayım? Yuh, 38'i mi bize verdi? Abi gözünü seveyim, 38 nedir ya? Vur demişiz, öldürmüşsün ya. Vallahi. Abi 38 yani 38 ta nerede ya? Dur abi ya, bunu oraya, bunu şeye götüreyim ya. Bir dakika bir dakika. Bunu buraya değil de diğerlerinin olduğu yere götürelim. Şu C'yi bir alayım. Bakayım neredeydi bizim yer. Abi gözünü seveyim, bu kadar uzakta sen niye koyuyorsun ya? Bu 38. tarlaya hiç uğramayabilirim. Çünkü fazla uzak. Fazla uzak ya. Hadi. Ay çıktı. Hadi lan. Çıkarsın oğlum, çıkarsın yavrum. Ya dal şuradan ya. Anam ay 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 ay. Ah, sıkıntı yok. Şöyle devam edelim, şunu götürelim ya diğer tarlamıza. Orada kalsın o tarlayı. 29'dan yan yana 29 28 bizim galiba. O ikisini yan yana birazcık bir şeyler yapmaya çalışırız. Bizim için de daha iyi olur, değil mi? Buradan şöyle sağa mı gireceğiz? Şöyle şuradan bir atlayalım. Anam çok yüksekmiş. Oy oy oy. Nasıl bir şey olmadı değil mi? Bizim 29 24 bizimmiş, pardon. Tamam. Ben 28 diye düşündüm de 29 ile 24 bizimmiş. Tamam olur, fark etmez. Götürelim şunu da şuraya. Ne yaptı abi o? Durdum orada. Bakayım, durmuş. Değil mi? Aynen. Durmuş mu? Yok, durmamış.
Şunu şöyle götüreyim ben. Onun ne kadar var abi? Tohum aracı. Az kalmış o doluyor. İlk dakikalardan işçiye vermek <laughs> bayağı bir sıkıntı oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ben pek fazla böyle uğraşmayı sevmiyorum. Hani ince ince ayrıntısına kadar uğraş falan sıkıntı. En azından ya benim hoşuma gitmiyor. Ki zevk almam için de oyunun hoşuma gitmesi lazım. Evet, başladık. Şuraları bir kültivatörümüzle temizleyelim. Araba kayıyor ya. Kayıyor demin de yokuş aşağı mıdır burası? Nasıl bir şey bak. Kontrol sağlayamıyorum. Alışamadım da zaten kontrollerine. Kaldırmadım ben onu. Abi V kaldırıyor. Gözünü seveyim ya. Bir yanlış yapıyorum. Ah. Hadi evladım. Abi çok kayıyor ya şu şey araba. Yana doğru kayıyor ya, bak bak. Bak şimdi sol çekiyor. Bak şimdi sağa çekiyor. Ben bunu vururum. Kan çıkacak en sonunda. Abi dolmadı mı ya o? %96. Tamam hadi tamam. Sen de bir şunu bir işçiye ver bakayım. Ben de diğer araçları da buraya getireyim. Sonra alacağım tekrardan. Şöyle bir işçiye bir ver. Tohum aracımızı bir yükleyelim. Tohum seçelim. Şey yapacağım. Kanolaydı bu sanırım. Kanola yükleyeceğim. Dolumu nereden başlıyoruz? R. Evet. Dolsun, bunu da götürelim oraya. Bak o durdu orada. Aynen durmuş. Tamam o zaman bunu oraya götürelim. Oradan şey de alalım. Neydi adı? Arabamızı boşaltalım. Onu da alalım, depoya götürelim. Bu şekilde giderse güzel çalışıyoruz ya yine. Yani az çok başladık bir şeylere. Sen şöyle bir dön. Ha, şöyle bir dön. Dön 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 dön, devam et devam et. Şöyle boşalt bakayım şuraya. Al, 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 al. Bir kastı orada. Aynen abi boşalt. Şöyle bir üstüne çıkmak istiyorum. Ah! Doldur abi, doldur abi. Doldur. Yapıştır. Hadi bakalım. Ne kadar kaldı ya? <clears throat> 33, 32. İyi iyi. O ne yaptı abi? Aman aman, şu ekinlere gelirse seni vururum. Hadi bakalım. Tamamdır.
Şöyle bir döneceğim. Şunu da şöyle bir alalım. İşçiye vereceğim. Gidip o şeyi boşaltayım depoya. Çünkü zaten yayını sonlandıracağız. Yayını diyorum ya. Twitch'te kaldı aklım. Abi senin işçiliğini şimdi şuradan alırsan. Bak şuradan. Bak hiç hoş değil yaptın. Heh. Aynen. Şöyle alırsan daha mutlu olurum. Aynen. Bak o arka tarafı da almamış hayvan olan hayvan. Şimdi bizim boşaltım yerimiz neresi? Şurası. Buradan dönelim. Depomuza boşaltalım bunu da. <clears throat> Pardon. Depomuza boşaltalım. Depomuza boşalttıktan sonra bu bölüm burada noktalayacağım. İlk bölüm, ilk intiba diyeyim. <laughs> Aa, tersten geldik. Diğer tarafa girecektik. Neyse şuradan dönelim. Burası yükü aldığımız, şeyi aldığımız yer. Ürünlerimizi aldığımız yer. Hop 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 hop. Şöyle döneceğim. Biliyoruz biliyoruz. O kadar da değil. Boşalt. Ya bir dakika, sen yalnız sıkıntı yaratacaksın gibi. Aynen. Tamamdır. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Size Farming kasabasından iyi günler diyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Farming videolarını çok beğenilirse seri yapacağım. Devamı gelir yani. Eğer beğenilirse dediğim gibi, ama beğenilmezse yapmaya da bilirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.